Herkese merhaba arkadaşlar. Güncel video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin'deki son durumu değerlendireceğiz. Genel anlamda altcoin'ler ne durumda ve yön ne tarafa doğru arkadaşlar, bunları konuşacağız. Onların arkasından da küresel anlamda piyasa bizi nereye götürüyor ya da güncel piyasadaki son durum nedir? Bunu konuşup Türkiye bazında arkadaşlar önemli birkaç haberimiz var. Bunları da yorumlayacağız ve bir tane altcoin inceleyeceğiz arkadaşlar. İnceleyeceğimiz altcoin de Shiba olacak ve Shiba'da son durumun ne olduğunu yorumlayacağız arkadaşlar hep birlikte. Videoya geçmeden önce bu videoya özel arkadaşlar beğeni butonunu patlatın. Kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Ve videonun ilk bölümüne geçiyorum arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi Total 2 grafiğimize giriyorum ve Total 2 ile başlıyoruz. Total 2 grafiğimizin 1,38 seviyesinde olduğunu ve bu seviyelerde destekte tutunduğunu görüyoruz. Tekrardan bir tepki alışı geldi arkadaşlar. Arkasından destekte tutundu, yönünü yukarı doğru döndürdü. Şimdi buradaki kilit soru ne arkadaşlar? Buradaki kilit soru şu. Bitcoin düşerken, dominans gerilerken altcoin'ler neden tekrardan küçük de olsa bir geri çekiliş yaşadı? Şimdi bu soruyu arkadaşlar şu şekilde videonun genelinde cevaplayacağız. Öncelikle Total 2'de bu şekilde bir düşüş var. Bakın Total 2'miz düşmüş. Yani demek oluyor ki Bitcoin ile birlikte, dominansla birlikte Total 2'de düşüyor. Bunun nedeni arkadaşlar panik satışı. Çok net olarak panik satışıdır. Nedir? Bitcoin ATH'ini gerçekleştirdi deyip buradan artık daha yukarı çıkmaz tarafını savunan küçük de olsa arkadaşlar, çok da küçük sayılmasa da bir kitle var ve bu kitle panikle hareket ediyor. Yani panik topluluk sürü psikolojisi arkadaşlar. Nereye gidiyorsa o da oraya gidiyor. Satış mı yapıyorlar? Ben de satıyorum. Alış mı yapıyorlar? Ben daha. Bunlar ne olur arkadaşlar? 1 kazanır 3 kaybeder. 3 kazanır 5 kaybeder. Bu şekilde devam eder. Ya bunun değişeceği arkadaşlar çok zordur yani. Değişmez. Bu tür insanlar her zaman piyasada kalacaktır. Şimdi bunlar sayesinde arkadaşlar Bitcoin'in düştüğünü görenler altcoin'den çıkış yapıyor. Bu da Total 2 değerimizi olumsuz yönde etkiliyor. Onun haricinde şu şekilde Nasdaq'a baktığımızda bakın Nasdaq'ta yükseliş hareketi gözleniyor. Dolar endeksine baktığımızda dolar endeksinde bugün itibariyle bir yükseliş var. Ki bu yükselişin arkadaşlar Türk lirası karşısındaki durumuyla çok bir alakası yok. Türk lirasıyla ilgili durum Merkez Bankası'nda arkadaşlar faiz indirimine gitmesi oldu.
Bu haberin arkasından gram altında, onun yanı sıra dolarda arkadaşlar rekor tazelendi sürekli. Durum bu şekilde çünkü ne zaman faiz tazelense bu olay gerçekleşecek. Çünkü faizle arkadaşlar bu olay yürümüyor. Bu sadece bizim ülkemizde faizi indirerek enflasyonu düşüreceklerini düşünüyorlar. Bu da gayet yanlış bir düşüncedir. Hiç mantıklı olmayan ve tamamen hayal ürünü bir düşünce. Neyse arkadaşlar, burada çok uzatmadan şunu söylemek istiyorum. Bakın, dolar endeksi açısından şu anda bir destek konumunun üzerine attık. Daha doğrusu direncin üzerine attı. Ancak alta doğru bir hareket tekrardan gelebilir. Ki buranın kırılması gerekiyor. Kırılması gereken seviye neresidir arkadaşlar? 93.420 seviyesi olarak görülüyor dolar endeksinde. Bu seviye kırıldıktan sonra kripto paralarda ve genel anlamda euro dolar endeksinde çok farklı seviyeler görülebilir. Bunlar açık şekilde takip edilmelidir. Ki arkadaşlar sadece kripto para anlamında değil, genel anlamda bütün piyasalar için Telegram kanalına katılmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Linklerini de kartlara, açıklamalara ve yorumlara bırakıyorum. Dolar endeksini de değerlendirdikten sonra Total 3 grafiğimizi bugün için bakmaya gerek yok arkadaşlar. Benzer grafikler söz konusu. Bitcoin grafiğiyle videoya devam edelim. Bitcoin'e baktığımızda bakın Bitcoin'in hareketli ortalamaların altına bir hareket gösterdiğini, bakın şöyle bir hareket geldi. Bu harekette ne oldu arkadaşlar? Bizim long açan akıllı arkadaşlarımız patladı. Ki bu patlama hareketi gelebilirdi. Yani şu seviyeye temas etmiş bir Bitcoin bir düzeltme hareketi getirir. Bu gayet normal. Ama bakın ben ne söyledim? Şunu diyorum. Bitcoin'de astronomik bir yükseliş gelmek zorunda arkadaşlar. Bu astronomik yükseliş neden gelmek zorunda? Çünkü verilere bakıyoruz. Zincir analizlerine bakıyoruz ki bir sonraki videoda büyük ihtimalle bu grafikleri de göstereceğim. Elinde Bitcoin olanlar, bakın 67.000 seviyesine temas eden bir Bitcoin var. Ellerinden Bitcoin'i çıkaran yok. Gitgide yavaşlayan bir Bitcoin üretimi var. Gitgide azalan bir arz var. Ama ellerinden Bitcoin'i satan yok arkadaşlar. Aksine ekleyen var. Şu an bir de üstüne arkadaşlar FOMO ile birlikte ekleniyor Bitcoin. Bu durum ne oluyor arkadaşlar? Fiyatta net odaklanılmış bir yön oluşturuyor ve bu yöne doğru ilerlememiz devam edecek. Şimdi destek noktamız neresi? Bakın 60.500 bandı. 60.500 bandı bizim için çok kritik. Daha doğrusu 60.000 bandı kritik arkadaşlar. Buranın altına bir kırılım gelmediği takdirde bizim düşüş konuşmamız çok saçma olacaktır. Bakın buralara bir temas gelebilir. Hatta arkadaşlar iğne atabilir. Hatta 60.000'in altını da iğne atabilir. 59.800'lere, 59.500'lere. Çünkü 60.000 altına iğne atması insanlara çok büyük bir korku oluşturur. Ama önemli olan iğne atmak değil, kapatma yapmaktır. Bakın gördüğünüz gibi bir önceki 4 saatlik mum hareketli ortalama altında kapatma yapmış. Yani bu netleşmiş artık. Bu bir sonraki mumun kaderini belirliyor. Eğer burada kapatma yapmasaydı burası destek olarak çalışmaya devam edecekti. Şu anda bir direnç olarak çalışıyor ve gördüğünüz gibi kıramıyor. Şimdi Bitcoin'de son durum bu şekildeyken yükselen trendin üzerine attık derken arkadaşlar tekrar altına geldik. Ama atacak mıyız? Çok rahat bir şekilde atacağız. Çünkü dediğim gibi bakın elinde Bitcoin tutan, hodl yapan arkadaşlar, hodl yapan kurumsallar yapmaya devam ediyor. Ekstra olarak arkadaşlar Bitcoin alım kanalları daha da fazla çoğalmaya başladı. Yani birçok kanaldan Bitcoin alabiliyorsunuz ama sonuç şu: Bitcoin yok. Bitcoin azalıyor. Durum bu şekilde arkadaşlar. Yani bu bize kesin bir yükseliş gösteriyor. Tabii ki Çin tarafında Evergrande olayıyla birlikte çok ciddi bir sarsılış yaşadık. Ama genele baktığımızda genelde arkadaşlar bu durum etkilemiyor. Maalesef uzun vadede Bitcoin'i etkilemiyor bu durumlar. Bunun etkilemesini isteyen çok fazla kesim var arkadaşlar ama maalesef etkilemiyor ve etkilemeyecek. Çünkü Bitcoin'in teknolojisi belli, nerede kullanıldığı belli, ne için yaratıldığı belli arkadaşlar. Bunlar belli olunca ve bu belli olan sebepler çok fazla yerde çok fazla kişiye dokununca arkadaşlar durum bu şekilde oluyor ve Bitcoin dünyanın en değerli yatırım aracı, en değerli madeni konumuna geliyor ve oturuyor. Bugün altın anlamında Türkiye'de artış var arkadaşlar. Ancak genel anlamda piyasaya baktığımızda, genel anlamda grafikleri incelediğimizde yıllar içinde sürekli değer kaybeden bir altın var. Türkiye açısından bakmayın arkadaşlar. Genel anlamda dünya genelinde baktığımızda sürekli değer kaybeden, olduğu değeri aşağı taşıyan, arada pikler yapsa da yönü belli olan bir altın söz konusu. Şimdi arkadaşlar ana konularımızdan biri Ethereum. Uzun süredir Ethereum'u grafik anlamında incelemiyoruz. Bakın arkadaşlar Ethereum'da şöyle bir yükselen trendimiz var. Bakın şuradan çektiğimizde 4 saatlik bantta ve buna iğne ile temas etti. Şimdi bu yükselen trendi çektik. Buraya gelen teması gördük arkadaşlar. Ethereum'da da ciddi silkelemeler oldu bu arada. Bunu da laf arasında sizlere söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar Bitcoin yükselişe başladığında bir alt sınıfın, yani şu alt sınıf dediğim şu arkadaşlar, yanlış anlaşılmasın. Bitcoin'i FOMO ile birlikte alan arkadaşların bir üstü de daha zekileri, daha iyileri arkadaşlar. Bitcoin değil de Bitcoin yükseliyor, Ethereum alalım kafasına giriyorlar. Bu kafaya giren arkadaşlar da bir silkeleme gerekiyor. Bu da Ethereum tarafından ciddi anlamda geliyor arkadaşlar. Daha da iyisi gelecektir. Ethereum'da da yön aynı şekilde belli ama uzun vadede yön çok açık ve net belli. Bir de kullanım alanı olarak arkadaşlar Ethereum'un daha sağlam bir kullanım alanı olduğu için ileride daha değerli konumlara gelebilir. Hatta bu rally sezonda da arkadaşlar 10.000 dolar bantlarını zorlayabilecek astronomik seviyeler, aslında çok da astronomi kalmadı arkadaşlar, gelebilir. Geldiği takdirde Bitcoin ile masaya ortak olur mu? Bitcoin'in o anki durumuna bağlı. Şu anda Bitcoin'i yakalamak zor biraz arkadaşlar. Çünkü kapış kapış gidiyor. Sürekli azalıyor. Çıktıkça satılıyor arkadaşlar. Bu da Bitcoin'i değerli bir maden haline getiriyor. Ethereum'da da 3000, bakın şöyle çektiğimizde arkadaşlar, daha doğrusu 4300 dolarlar, 4400 dolara yakın bir seviyeye geldi ve aylar öncesinde arkadaşlar bu seviyeye temas etmişti. Yani çok uzun süredir böyle bir seviyeyi görmüyordu. Bu seviye şu anda temas etti. Hedefi arkadaşlar 5000 dolarlar, ilk hedefi 5000 dolar olarak çalışıyor. Şimdi bu hedefine karşı arkadaşlar 5000 dolar geldiğinde ne olacak? Ethereum'a çok hızlı bir akış olacak arkadaşlar. Ethereum hacmi toplayacak kendisinde ve ondan sonra dağıtım gerçekleştiğinde dediğimiz gibi ralliler başlayacak arkadaşlar çok hızlı bir şekilde. Ama Bitcoin bazında bunu söylemek çok mümkün değil. Çünkü Bitcoin'i daha uzun vade bakan kişi sayısı her yıl, her ay arkadaşlar bir kademe daha yukarı çıkıyor. Şimdi Ethereum'u da değerlendirdikten sonra videonun son incelenecek alanı arkadaşlar Shiba. Shiba hakkında arkadaşlar çok fazla yorum alıyorum. Yani ne yorumu alıyorum? Şöyle yorumlar alıyorum arkadaşlar. Sen neden Shiba'yı kötülüyorsun? İşte Shiba neden düşecek diyorsun da Dogecoin yükselecek diyorsun. Dünkü videoya istinaden bunu diyorum arkadaşlar. Şimdi Shiba neden yükselecek? Neden Shiba almamalıyız? Ya da neden Shiba almalıyız? Bunu konuşalım arkadaşlar öncelikle. Shiba'da arkadaşlar bakın Binance listelenmesiyle birlikte ciddi bir hareket geldi. Shiba arkadaşlar tavan yaptı. Yani şu an bulunduğu konumdan daha yüksek konumlara gerçekleştirdi bu tavanı ve buradan aşağı düştü. Çok uzun süre insanları süründürdü arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Çok uzun bir süre insanları süründürdü. Görüyorsunuz. Şuradan alan insan buraya kadar aylardır bekliyor ve aylardır düşüyor. Düşüyor, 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 düşüyor. Sonra yatay gidiyor, yükseliyor birazcık, tekrar düşüyor. Yani tam yükselecek diyoruz, tekrar düşüyor. Yani bunları yaşadık. Sonra tekrardan arkadaşlar bir yükseliş hareketine gerçekleştirdi. Ve şu anda bulunduğu konumlara geldi. Bu yükseliş hareketi de o kadar herkesin gördüğü gibi basit değil arkadaşlar. Shiba'nın burada avantajı fiyatının küçüklüğü ve sosyal medya anlamındaki tanınmışlığı oldu. Çünkü FOMO ile birlikte çok fazla alış geldi ve satış seviyeleri kırıldı arkadaşlar. Yani 1500 bantlar bir satıştı, 1200 satıştı. Yani normalde tanınmamış bir proje olsa arkadaşlar çok zor bu hareketlerin görülmesi ama Shiba bunu gerçekleştirdi. Ha, Ethereum anlamında yani Ethereum'dan Vitalik Shiba'yı destekleyen bir yorum yaptı mı? Hayır arkadaşlar, Shiba'yı satıyor sürekli Ethereum ve meme tokenlara karşı bir hareket başlattı. <clears throat> Onun haricinde şöyle bir durum söz konusu. Shiba belli bir miktarı Hindistan'a yardım olarak verilmişti. İşte vesaire vesaire birçok durum söz konusuydu. Bunlar sonucunda arkadaşlar şöyle bir yorum ortaya çıktı. Shiba'nın arzı azaldı. Hayır, azalmadı arkadaşlar. Shiba'nın arzı Hindistan'a kaydı. Bu açık ve net, yani Hindistan'a yardım olarak gönderilen bir Shiba arzı Hindistan'a kaymış demektir. Yani maliyeti, parası Hindistan'a akmış demektir. Bu da zaten çok önceki bir olaydı arkadaşlar. Şimdi güncel olarak siz bu kadar yükselmiş ve insanları bu kadar bekletmiş projeyi burada beklerseniz ne olur? İki olasılık var. Ya geçen boğa sezonundaki arkadaşlar Dogecoin gibi bekletip bekletip yukarı atıyor. Bekletip bekletip yukarı atıyor. Böyle bir senaryo ile karşılaşırız. Ya da arkadaşlar bir farklı senaryomuz buradan dibe vurur. Daha fazla bekletir. Sonra tekrar yükselir. Uzun vadede belki çok güzel seviyeler görür. Ama bakın ben size net olarak söylüyorum. Bu kadar insanın beklediği bir şey herkese istediğini vermez. Eğer veriyorsa da çok kişiden çok fazla şey koparır alır arkadaşlar. Çünkü bu Shiba'nın kazanması için birinin yüksekten satıp birinin yüksekten alması gerekiyor. Birinin düşükten alıp yüksekten satacak ve o yüksekten sattığı kısım zarar edecek arkadaşlar. Ve yani neyden zarar edecek? Aldım satmıyorum. Ha neyden? Zamandan zarar edersiniz arkadaşlar en kötü. Yani böyle bir senaryo var. Bunu düşünün bir. Yani herkesin beklediği bir şey gerçekleşir mi? Ne kadar gerçekleşir? Bunlar çok büyük şüphe uyandırıyor benim kafamda ve o yüzden şüpheli bakıyorum. Grafik anlamında zaten bir yükseliş gerçekleştirdi. Şimdi Dogecoin'i değerlendirmek daha mantıklı. Ve Shiba'yı da bu yüzden arkadaşlar değerlendirmiyorum. Grafik anlamında bakacak olursak şöyle değerlendirecek olursak arkadaşlar bakın sıkışan bir üçgen var. Bu üçgenin kırılımı gelebilir mi? Çok net bir şekilde arkadaşlar şunu söyleyeyim. Yani gelebilir mi? Gelebilir. Geleceği tarih nedir? Şöyle baktığımızda arkadaşlar bu seviyelerden geleceğe tarihte şöyle şunu kapatırsak tam olarak arkadaşlar şurada 27 Ekim tarihlerinde de bir kırılım bekleniyor. Ama tabii ki alt band kırıldığı takdirde daha riskli ve düşüş içeren bir senaryo olabilir. O yüzden alıyorsanız da tutuyorsanız da arkadaşlar ben kimseye yatırım tavsiyesi yapmam. Kendi görüşüm. Stoplu şekilde belli başlı noktalara kazançlar arkadaşlar tamam diyerek ya da zararlara tamam diyerek bu şekilde Shiba tutun ya da uzun vade tutun, alın unutun arkadaşlar. Başka bir tavsiyem yok sizlere. Tabii ki Dogecoin gibi olabilir, Doge gibi olabilir ama bu Doge'un böyle olması Shiba'nın böyle olacağı anlamına gelmiyor. Bunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Video bu kadardı. Umarım yararlı olmuştur. Eğer yararlı olduysa arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı, Telegram kanalına katılmayı unutmayın diyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Görüşürüz.